Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün salonumuzda muazzam bir sparring günü. Değil mi canım?
Evet.
Kaskın da ne kadar güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, bugün herkes birbirine girecek ve ben de zevkle izleyeceğim. Değil mi? Şirinler. Neredesin kız? İyi misin? Çok güzel olmuş. Evet. Aliye. <laughs> Şu tiplere bir bak hele. Allah seni ne yapmasın. Engin, hazır mısın?
Her zaman hazırız hocam.
Volkan Hoca'nın orada dün antrenman yapmışsın.
Güzeldi, ısındık, antrenman yaptık. Burada yargı dağıtacağız. Volkan hocamın tecrübeleriyle devam.
Hadi inşallah. Hadi inşallah. Kardeşim bu kaskın üstüne ne olmuş? <laughs> Dur bunu bir ayarlayalım. Ben birazdan bunu ayarlayacağım. Evet. Eda gel. Adidas kaskın çok iyi. Gel gel, utanma gel.
Vermiş daha ne?
Adidas vermiş, daha ne diyor? Sanki Adidas seni koruyacak. 100 yumruğa kadar dayanıklı. Büş. Alya. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım sen niye vlog açılışı yapıyorsun? Ya hadi bakalım, göreceğiz.
Hiç yakışmıyor hocam ya.
Hadi bakalım. Orhan. Yaba Orhan. Kardeşim. Ha, nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyoruz hocam. Maçı çıkıyoruz gibi.
Var. İyi misin? Yani maçtan önceki suratın böyle. Maçtan sonra da göreceğiz.
Evet hocam.
Hadi inşallah. Dur. Siri de konuşuyor. Fred Çakmaktaş. İyi misin? En sevdiğin yerdeyiz. Ne oldu oğlum? <laughs> Fred Çakmaktaş'a baksana. Hazır. Daima hazır. Evet arkadaşlar, önce biraz model yapacağız. Ondan sonra da sparring'e gireceğiz. Ben de zevkle bunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, sparring öncesi birazcık model yapıyoruz. Sporcular tüm ekipmanlarını giydiler. Gayet herkes hazır. Aferin, aferin, devam. Devam. Toptenler de güzelmiş ha. Devam. Kim aldıysa artık. Eldivenler yeni. İstanbul'dan gelmiş. Evet, devam, devam, devam. Sol sağ direkt, sağ middle, sol middle. Devam. Haydi. Haydi kızım, durma. Bravo. Haydi kızlar, hadi kızlar. Canlı, canlı, canlı. Evet. Haydi bakalım. 15 çarpı 2. Bravo, bravo. Haydi. Sakatlık istemiyorum. Çok iyi beyler, çok iyi beyler. Daha seri, daha baskılı. Haydi.
Cevap ver Abdülkadir, eller yukarıda. Haydi kızlar, daha baskılı, daha baskılı. Haydi Elisa, devamını bağla, bağla, bağla sahayı. Son 30 saniye, arttır tempoyu biraz. Haydi arttır tempoyu, doldur, doldur, direkleri kullan. Devam. Haydi devam, devam, devam. Son 10 saniye. Tempo. Haydi, haydi, canlı, canlı, canlı. Canlı. Bekleme, bekleme, atak yap. Haydi. Haydi atak yap. Devam. Haydi oğlum. Daha yakın. Cevap ver, cevap ver. İzliyorsun. Bravo Orhan. Haydi, haydi kızım, haydi kızım. Canlı canlı, bekleme, bekleme, bekleme. Hadi. Rakibi bekleme, sen baskı yap. Devam. Hadi Eda, cevap ver. Alma, aldın hepsini, aldın hepsini. Aldın hepsini. Devam. Devam. Sadece tekme değil, boks, boks ilave et. Sadece tekmeyle olmaz. Araya yumruk tekme ilave etmen lazım. Kombinasyon yap. Haydi son 35 saniye, devam. Hızlı hızlı kızım, hızlı baskı yap, baskı yap. Alışsın baskıya, devam. Hadi Elisa, hadi Elisa, baskıya alışsın. Devam, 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 devam. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Devam. Haydi kızım, açma, açma, devam. Devam. İçeriden son 15 saniye. Devam, haydi kızlar. Bravo.
Bravo. Haydi atak, atak, atak. Hemen low kick bağla. Hemen low kick bağla kızım. Devam. Bravo, bravo. Devam, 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 devam. Aferin, aferin. Haydi. Bağla, bağla Zeynep. Bekleme. Bravo, devam. Bravo kızlar, bravo kızlar. Evet, hemen yumruğu da bağla. Yumruğu da bağla. Nazlı, yumrukları da bağlaman lazım. Bravo, güzel. İşte böyle, işte böyle kızlar. Aktif, aktif, daha aktif. Bravo. Haydi Engin, biraz yokla bakalım. Evet. Devam, devam. Aynen öyle, aynen öyle. Devam, devam. Hemen cevap ver oğlum sen de. Haydi kızlar, haydi kızlar. Aktif, aktif, aktif. Bravo, bravo, bravo. Çık baskıdan, çık baskıdan. Hemen, hemen bağla. Hadi. Aferin, aferin. Devam. Hemen, hemen, hemen. Bekleme onu Elsa. Bekleme. Üstüne gelirken kes middle'la. Şimdi, şimdi, şimdi sen başlat. Arkana dönme öyle. Görmeyeceğim öyle bir şey. Devam. Devam. Haydi Orhan, haydi Orhan. Bravo, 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 bravo. İşte böyle, işte böyle. Kırış, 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 kırış. Çok iyi, çok iyi. Devam. Hadi oğlum. Hadi devam. Aşağı geliyor. Low'la devam edin. Bravo, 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 bravo. Hadi Abdülkadir, hadi Abdülkadir. Zeynep torbadasın Burhan. Bravo. Cevap ver oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Devam. Devam. Bravo Abdülkadir. Aferin. Aferin. Kırış kırış işte böyle. Devam. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Devam. Abdülkadir cevap ver. Middle'la kes onu. Ha? Aynen, bir daha aynı yerden. Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Devam. Haydi. Haydi kızlar. Haydi kızlar. Devam, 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 devam. Aktif. Tekte kalma. Tekte kalma. Haydi son 30 saniye. Tempoyu arttır. Gardlar yüksek. Tempoyu arttır. Yakala Büşra. Yakala Büşra. Cevap ver. Cevap ver. Direklerini kullan. İzliyorsun rakibini. Tekte kalma. Hadi hadi hadi. Bas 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 kızım. Bas kızım. Devam. Sağı da kullan bak. Sağı beklettiğin için oluyor. Bekletme sağı. Devam devam. Son 7 saniye. Devam. Son 3. Hızlan.
Time. Devam. Bravo, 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 bravo. Çok iyi maç, çok iyi maç. Hadi beyler. Aşağı geldi Orhan. Haydi. Yakala Furkan, yakala Furkan. Direkleri de ilave et. Tekte bırakma. Devam. Haydi. Hadi kızlar. Hadi kızlar. Bravo. Evet, evet, evet. İşte böyle, işte böyle kızlar. Kırışma istiyorum. Heh. Aferin. İşte böyle, işte böyle. Cevap ver, cevap ver, cevap ver. Bravo. Bravo. Hemen tekme nerede? Boksa devam ederken tekme atman lazım. Puan lazım bana. Devam. Hemen cevap ver. Cevap. Şimdi bağla tekmeyi. Hemen, hemen. Önce direkt sonra tekme. Tekme direkt. Devam. Attığın tekmelere dikkat Eda. Savurma. Devam, devam, devam kızlar. Hemen peşine low kick bağlamanız lazım. Sadece boks değil. Tekme yumruk, tekme yumruk. Devam. Devam. Şimdi cevap ver. 45'e kaç. Aferin. Bir tane daha. Aferin. Bravo, bravo, bravo. Devam. Devam, devam. Haydi. Bakayım. Aç bakayım zor. Aferin. İşte böyle. Aferin. Devam. Round arası bakarız. Haydi. Haydi. Haydi kızım. Sağı bağla. Sağı bağla. Sol sağ, sol sağ. Devam. Devam. Aferin. Aferin kızım. Kırış işte böyle. Çık oradan. Hadi beyler. Devam. Abdülkadir devam. Tekte bırakma. Çok iyi yakaladın. Devamını getir. Evet, evet, evet. Tekmeyle. Tekmeyle oğlum. Bravo. Devam et. Devam et. Haydi. Güzel kırışma. Güzel, güzel. Time. Devam. Evet. Evet. Hadi kızlar. Devam, devam, devam. Alya devamını getir. Bir tane vurup bekliyorsun. Taraman lazım. Haydi. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Devam. Bravo. Bravo kızım. Bravo Alya, devam, devam, devam. Bağla tekmeyi, bağla tekmeyi. Bak üstten baskı yiyorsun, aşağıdan lowlaman lazım. Haydi kızım. Devam, devam. Tekme at, tekme at, tekme at, tekme at, tekme at. Bir low, sağ low, sağ low, sağ low. Alya sağ low. İzliyorsun, geç kaldın. Low kickler daha seri beyler. Low kickler daha seri beyler. Yakalayın. Evet, yakalayın beyler. Bravo, bravo. Haydi. Devam, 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 devam. Çık oradan, çık oradan. Çık oradan. Maçı ortaya al. Hadi Abdülkadir, yedin, yedin. Çık artık oradan. Çok izledin, çok izledin. Karaciğeri boş rakibin. Evet, peşine çeneye çıkabilirsin. Sol karaciğer, sağ çene. Devam.
Şimdi cevap ver. Süpürmeyi çek aşağıdan. Çek aşağıdan Abdülkadir, sol ayağınla süpürmeyi. Devam. Çok iyi. Bunu çekemediğim için üzgünüm. Devam. Haydi devam. Son 2, 1, time. Haydi kızlar. Hadi kızlar. Devam, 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 devam. Devam. Çok izliyorsunuz birbirinizi. Devam. İzleme, izleme, izleme. Haydi, haydi cevap ver, cevap ver, cevap ver. Al kafayı, al kafayı. Seri şimdi, şimdi, şimdi. Peşine direklerle. Hemen middle'larla oynatma onu, oynatma onu. Devam, diğeriyle, diğeriyle. Baskıyı yeme. Bas, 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 bas. Haydi, haydi kızlar. Bak uzat sol sağ direğini, uzat sol sağ. Tekte bırakıyorsun hadi ya. Bir tane vurup izliyorsun. Devam, sol sağ, peşine low. Bir kroşe bir low daha. Hadi önünde kalma. Boynunu çek geriye. Son 14 saniye. Haydi. Geçiyor sparring.
Çok güzel.
Demin dudak patladı. İyi misin?
İyiyim.
<laughs> İyi görünüyor. Aliye.
Efendim hocam.
Nasıl gidiyor?
Yorucu.
Harika görünüyorsun kaskla.
Ya.
Ya. Kaskını bir daha getirecek misin?
Evet.
Teşekkürler. Zeyno.
Hocam.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Dur bir dakika. Kamerayı ayarlayamamıştım. İyi misin?
İyiyim.
İyi, iyi. Emoç. <laughs> Yaba Orhan.
Evet hocam.
Nasıl gidiyor anlat.
İyi gidiyor hocam.
İlk yarı bitti.
Bitti, ikinci yarıya gireceğiz birazdan.
Hadi bakalım göreceğiz. Biraz daha aktif olursan daha tatlı olur. Gel Fred Çakmaktaş anlat.
Mükemmel ötesiydi hocam antrenman.
İyi, bazen şey daha dur bitmedi oğlum. Daha yarısına devam edeceğiz. Orhan ne diyor bu?
Etmesin ya. <laughs> Tam etmesin.
Devam edecek. Engin genç arkadaşların ne diyor?
İzliyorum sadece hocam.
Bir saniye bir dakika, şu dişlik gördüm. Çok havalı kardeşim. Bunu nereden gördün?
Yeni yaptırdık.
Şey kulak arkası.
Bunu Sayın Mehmet Mıstık hocamdan gördüm.
<laughs> Teşekkür ederim.
Her antrenmanda böyle yapar.
Ben de inşallah.
Çok kullanmasa da.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Ha, bir de o. Göreyim. Kardeşim siz çok tarz çocuklarsınız.
Bu yeni çıkmış hocam. Bu yeni skin.
Bu evet bu yeni. Hadi bakalım. Evet toparlan toparlan. Evet haydi bakalım. Haydi. Canlı. Devam. Bravo. Bravo. Haydi atak istiyorum. Atak çok bekliyorsun. Çok bekliyorsun. Yine dediğimdeyiz. Atak yakala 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 yakala. Yakala. Evet devam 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 hemen. Hemen iki low'da. Devam. Evet evet devam.
Şimdi yakından hadi lowla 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 lowla. İçeriden tara tara, 2 low 2 low, bir daha bir daha bir daha, puan lazım. Puan lazım. Kızlar iç içe ne yapıyorsunuz balık gibi, devam. Hadi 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 hadi, canlı canlı canlı. Hadi baskı hadi baskı hadi baskı. Devam devam devam, yeme baskıyı, devam et. Hadi kızlar hadi kızlar. Çok romantik bir maç. Devam et. Devam et. Kan gövdeyi götürecek. Bas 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 bas. Hadi lowla lowla lowla. Hadi hadi bakalım hadi. Kırışma istiyorum. Kırışma. Devam devam kızım devam kızım. Haydi kızlar haydi tekmeleri görelim. Haydi doldur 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 doldur. İzleme izleme. Devam devam. Sağ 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 geç kaldı Elisa. Bağla kafaya. Çık kafaya. Evet, burada bir şeyler oldu. Ne yapıyorsun oğlum? Bıçaklıyor musun? Devam. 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 Vallahi. Evet hadi beyler. Hadi beyler görelim. Hızlı. Çok iyi devam. Ne oldu tekmelere? Yok mu tekme? Seri beyler seri. Dedem de böyle dövüşüyor. Seri. Sertlik olmasa da serilik istiyoruz. Hadi. Haydi. Haydi kızım. Yakala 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 yakala. Daha devam devam devam. Hemen cevap. Hemen cevap ver. Bekleme. İzliyorsun ya. İzleme kızım izleme yeme. Vurmaya devam et. Rakibi izliyorsun. Bastır bastır low'larla bastır bastır izleme izleme. Low at bak geç kaldım. 5 yumruk attın daha low geç kaldı. Devam. Hadi Elisa. Hadi Elisa. Hadi Eda. Hadi göreyim. Hadi. Hadi baskı göreyim. Hadi. Devam. Devam.
Çık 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 çık. Devam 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 devam. Kameralara oynayan çocuklar. Devam. Devam. It is show time. Hadi. Şöyle bir kırışma izleyelim. Hadi box. Low kick. Allah'ım neler oluyor. Devam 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 devam. Hadi Abdülkadir hadi. Çek şunun fişini çek. Bırak yukarı tekmeleri. Yorma kendini. Low kick box. Hadi. Hadi. Nereye geldi?
Ayağımın ucuyla vurdum ya.
Ayağının ucuyla mı vurdun?
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Demek ki her tekme her yere atılmıyormuş. Dinle. Dediğimiz gibi her tekme her yere atılmaz. Seri. Doldur, doldur, doldur. Aferin. İşte bu. Süpersin be. Devam. İşte böyle yüklen, yüklen, yüklen. Hadi Beren, hadi. Middle'larla cevap ver. Doldur şimdi kızım. Doldur. Güzel. Solu da bağla. Solu da bağla. Bak yedin. Bağlamadığın yerden yedin. Haydi. Haydi. Haydi kızlar. Haydi kızlar. Doldur. Tekme havada yüzdü yani. Devam. Uçtu. Hadi. Hadi Elisa. Hadi Elisa. Darla darla. Baskı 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 baskı. İzleme. İzleme izleme. Baskıla baskıla. Açılsın biraz. Evet. Evet. Baskıla. Bağla bağla. Durma. Durma. Baskı yap. Baskı yap. Baskı yap. Baskı yap. Dinlen. Çık oradan. Stop. Çık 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 çık. Devam. Devam. Hadi. Hadi Aliye. Hadi. Sol direkleri uzat. Sadece bir tekmeyle olmuyor. Hadi. Evet. Devam bak. Devam. Yiyorsun. Şimdi bağla sağı. Sağ middle. Sağ middle. Sağ middle. İzleme kızı. Stop. Son 10. Nasıl geçti?
Güzeldi hocam.
<laughs> Anlıyorum seni. Anlıyorum seni. Orhan.
Su içtim hocam.
Nasıl geçti sparring?
İyi geçti hocam.
Maşallah çok iyisin. Betin benzin düzelmiş. Kardeşim ayak dur, seni göremiyorum ha.
Hocam.
Ayak şişti mi?
Şişmedi de acıyor.
Biraz düzeysiz bir vuruştu. Geçmiş olsun. Fred Çakmaktaş.
Evet hocam.
Nasıl geçti?
Çok güzel.
İyi.
Mükemmel.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
İyi hadi aferin, öyle olsun.
Kanalı açmış.
Orhan niye tişörtünü gösterip dur hava atmaya çalışıyorsun?
Kardeşim seninle de çok güzeldi ya.
Hocam havalıyız ya.
Efsaneydin.
Fred Çakmaktaş.
Abi bayıltıyordu az daha hocam beni ya.
Valla.
Of.
Son andaki görüntüleri koyacağım. <laughs> Görüntüleri koyacağım. Zeyno.
Hocam durun saçım.
Buraya gel Zeyno.
Çok sinirli, agresif bir push kick geldi hocam.
Saçın güzel. Aliye.
Dur. Kamera seni görünce psikolojisi bozuluyor. Dur. Ne oldu demin?
Dayak yedim.
<laughs> Şarteli bir kapattın demin.
Başım döndü, dayak yedim de
Boş bakmaya başladın. Ben de bir düşüncem var diye bir şey demedim ama.
güzel yedim.
Evet, sonlarda bence güzel yedin. Eda. Anlat anlat. Kaskını getireceğim bir daha.
Getireceğim hocam.
Aferin. Büş.
Cumartesi günü nasip.
Sence nasıl geçti?
Güzel. Tam tatlı.
Elisa? Ne o ne? Bakayım bir daha el salla oradan. Güzel. Evet. Kızım sen niye acıların çocuğu gibisin?
Hocam birisi ısırmış gibi görünüyor.
Ha, tek derdimiz bu mu?
Omzum ağrıyor bir de.
Olur olur, alışırsın.
Hocam parolanız var mı?
Parolum var.
Hocam krem verir misiniz?
Arkadaşlar her bir kremin ücreti var biliyorsunuz. Heh. Buzda var. Yerini biliyorsun kızım, git al.
Sedye falan.
Sedye de getireyim. Bir de bayıl peri ha. Evet Zeynep dur. Ha. Nasıl geçti?
Güzel geçti.
Allah. Evet, anlat. Otur şuraya bakayım. Kız bayıldı senin yüzünden. Hı?
Özür dilerim.
Nasıldı? Elin sakatlandı galiba.
Güzeldi. Evet, vardı zaten biraz ama çok
Beren gel gel. Öyle gitme gel. Gel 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 gel. Gel. Nasıldı?
Güzel bir antrenmandı bence.
Bekle bir dakika. Yalan. Alanya'dan geldin.
Gayet güzel bir antrenmandı.
Bir az eğil, kamera çekmiyor seni şu an. Eğilir misin? Oturur musun? Ha? Evet ha. Bırak şimdi güzel antrenman diye. Anlat.
Güzeldi.
Bakayım sıfata bir şey olmamış. Çok dayak yememişsin. İyi. Tamam git hadi git çantanı hazırla. Alanya'ya doğru yola çıkabilirsin.
Ya hocam.
Tamam tamam. Şu arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Hadi Furkan.
Dövün oğlum dövün.
Hadi. Hocam dövün diye aldı 35.000 TL para verdim bak.
Oğlum anlatma, ayıp.
Dövelim. Hocam bizleri seviyor. Bize adam aldı. Pufini neydi adı?
<laughs> Bob lan ismi Bob.
<laughs> Vurun.
<laughs> Tam Furkanlık, eve vereceğim bunu, sabaha kadar dövecek.
Tam boyuna göre.
Baksana.
Allah Allah.
<laughs> Bravo erkek.
Bravo.
Bravo.
Destek. Hey.
Bravo bravo. Yoruldu.
Bravo. Çok iyisin Furkan. Çok iyisin.
Salıverin küçük enişteyi.
Of. Dur adamı yatırma.
Devam. Arkadaşlar bir sparring antrenmanı daha sonuna geldik. Bu ilkiydi. Sağlam bir antrenmandı. Herkese teşekkür ediyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediysen yorumlara bir kalp at, bir şey yap. <laughs> Ya kalp atma. İstediğin içerikleri buraya belirt.
Arkadaşlar kanala abone olup yorum bırakmayı ve bizden istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Çok şükür.
Bay bay.
Çok şükür. Allah'ım şöyle abone ol itemleri de geliyor ya, dur. Çok mutlu oluyorum. Siz de söyleyin bir şey.
Abone olun. Yorum yazın.
<laughs> Bayılmak isteyen buraya gelsin.
Kanala abone olup yorum yazın.
Tamam.
Like atın.
Bildirim aç.
Bildirimi aç. İtaatkar ve emin.
Instagram'dan da takip edin.
Insta önemli. <laughs> Evet kızlar.
YouTube'dan abone ol.
<laughs>
Abone olun arkadaşlar.
Eyvallah.
Arkadaşlar benim Instagram hesabım da hemen şurada.
Tamam, onu daha koyamıyoruz. Daha yeni öğreniyorum editi. <laughs> Arkadaşlar Beren Burgan. Tamam, siz arayın bulursunuz zaten. Engin bir şey söylüyor musun?
Hocam beğenip ve takip etmeyi unutmasınlar.
Tamam, Engin'i de takip edin.
Like'layın, beni de takip edin.
Tamam. Orhan.
Efendim?
Gel.
<laughs> Ben de mi?
Evet hocam.
Evet sen bir şey... Otur oğlum. Kamerayı ayarlayamıyorum ha. Evet sen de bir şey söyleyecek misin?
Yok hocam.
Eyvallah. Fred Çakmaktaş nerede?
Çok net bir cevap oldu hocam.
Evet. Bir şey söylüyor musun oğlum?
Yok.
Tamam. O derecede kibarlar. Arkadaşlar herkese iyi günler. Bay bay. Acıların çocuğu. Bay bay.